Hocam, sizce İslam'da yenilenmeye ihtiyaç var mı?
Yeniden İslam, Muhammedî İslam. Başta Türkiye olmak üzere bütün İslam dünyasının yeni bir İslam yorumuna gereksinimi var. Zira cari İslam yaralara merhem olmak şöyle dursun, her gün yeni yaralar açmaya devam ediyor. İslam toplumları bin türlü dertle, sorunla boğuşuyor. Savaşlar, çatışmalar, terör faaliyetleri, ölümler, yoksulluk, sömürü, nepotizm ve insan hakları ihlallerinin en koyusu. İslam ülkeleriyle ilgili haberlerin büyük çoğunluğunda işte bunlar var. Oysa İslam barış demekti, huzur demekti, adalet demekti. Müslüman toplumlar çölde suya duyulan hasret gibi barışa hasret, huzura hasret, adalete hasret. Cari İslam'ın neden olduğu tüm bu sorunları İslam'ın kendisine asla mal edemeyiz. Açıkça ifade edelim. Sorunların kaynağı sultanların nezdinde egemenler lehine yorumlanan cari İslam'dadır. Cari İslam yüzyıllardır geniş Müslüman kesimlerin aleyhine işlerken sultanlar, halifeler başta olmak üzere bir avuç seçkinin ise daima lehine işledi. Sultanları yaşatmak adına milyonlar ölüme sürüklendi. Devlet kutsandı ve tanrılaştırıldı. İktidar sahiplerinin otoritesine itaat, Allah'a itaat gibi görüldü. İslam itikadı ters yüz edilerek sultanlar, halifeler, krallar Allah'ın yeryüzündeki gölgesi diye nitelendi. Hatta bu hususta peygambere atfen hadisler uyduruldu. Saray uleması dünyevi çıkar karşılığı Allah'ın dinini sultanların arzusuna göre yorumlayıp çarpıttı. İtiraz dini olan İslam, itaat dinine dönüştürüldü. Başkaldırı dini olan İslam, kadercilik bağıyla pespaye bir boyun eğişin ideolojisi yapıldı. Zulme ve zalime isyan unutuldu. Her çeşit hak arayışı fitne etiketiyle damgalandı. Ölümler, sürgünler, cinayetler ilahi takdir denilerek aklanmaya çalışıldı. Hatta şehitlik kavramı haksız ölümleri bile kutsamak için kullanılan bir maskeye dönüştü. İslam aklı önceleyen bir din iken nakil öne alındı. Yoksulu önceleyen bir din iken varsıl öne alındı. Kadını önceleyen bir din iken erkeğin lehine yorumlanarak erkek egemen bir hale getirildi. Halkı önceleyen bir din iken iktidar sahipleri öne alındı. Bu apaçık bir sapma ve çıplak bir yozlaşma olarak yüzyıllar boyunca vicdanları kanatmaya devam etti. Zaman zaman bu cendereden çıkıp gerçek İslam'ı yeniden gün yüzüne çıkarma çabaları da oldu ama genel görünüm hiçbir zaman değişmedi. Çölde bir vaha örneği İslam toplumları kısa aralıklarla da olsa adil ve barışçıl düzenler kurup ara dönem denilebilecek devirler de yaşadı. Ama bunlar süreklilik kazanamadı. Yeni bir İslam yorumuna duyulan gereksinimin saptanması kimilerince reformizm olarak değerlendirilip boğulmak istense de İslami deneyim bu konuda aslında kendi kavramını üretmiştir. Bu kavram tecdid kavramıdır. Tecdid Arapçada yenileme anlamına geliyor. Zamanla kaybolmaya yüz tutmuş özü ortaya çıkarıp yeniden idraklere ulaştırma hareketi olarak tecdid, İslami yenilemenin, yenilenmenin anahtarıdır. Tecdid, dini değerleri ve dinsel hükümleri içinde yaşanan toplumun gereklerine göre yeniden yorumlama ve çağa uyarlama devinimidir. Bu işi deruhte edenlere de müceddit deniliyor. Bugün İslam'ı günümüz dünyasına uyarlayacak, çağdaş toplumların gereklerine göre yeniden yorumlayacak, yenileyici yani müceddit beyinlere şiddetle gereksinim duyuluyor. İslam tarihi büyük yenileyiciler, mücedditler doğurmuştur. Söz gelimi İslam peygamberinin Hakka yürüyüşünün üzerinden daha bir buçuk asırdan fazla bir zaman geçmemiş olmasına karşın Ebu Hanife gibi büyük bir müceddidin doğduğunu görüyoruz. Ebu Hanife kendi dönemindeki cari İslam'a itirazını yükseltmiş, nakle ve sultana karşı aklı ve halkı önceleyen yeni bir İslam yorumu geliştirmiştir. Peygamberimizin ahirete irtihalinden sonra adım adım ilerleyen saltanatçı, kabileci ve Arapçı İslam anlayışı, temelleri Halife Osman tarafından atılan nepotizm hastalığı altında kıvranırken Ebu Hanife'nin akılcı dinsel yorumları şiddetle karşılanmış ve bu büyük müceddit yaşamını zindanda işkencelere uğrayarak tamamlamıştır. Fakat düşüncelerinin etkisini kırmak egemenler için kolay olmamıştır. Ne var ki sonunda Ebu Hanife'nin öğrencileri onun mirasını etkisizleştirerek sultanlara teslim olmuşlardır. Bugünkü Hanefilik işte bu nedenle Ebu Hanife'nin düşüncelerinin biçimlendirdiği bir Hanefilik değil, sultanlarca satın alınmış bir Hanefiliktir. Günümüzde özellikle Sünni dünyası açısından İslami tecdidin besleneceği ana kaynak Ebu Hanife olmalıdır. Ancak tekraren ifade edelim ki Ebu Hanife ile günümüz Hanefiliği asla birbirine karıştırılmamalı. Zira gerçek İslam ile cari İslam arasındaki bağ nasıl ki isim benzerliğinden öteye geçemiyorsa aynı durum Ebu Hanife ve cari Hanefilik için de söz konusudur. Tecdit hareketinin besleneceği kaynak elbette ki Ebu Hanife ile sınırlı kalamaz. Ebu Hanife'nin buradaki konumu ve rolü öncü oluşudur. Onun açtığı kapının yeniden açılmasıdır yapılması gereken. Açılan kapıdan tarihte olduğu gibi bugün de pek çok müceddidin geçeceği muhakkaktır. İslami tecdidin bir başka kaynağı da Ehl-i Beyt imamlarından Cafer-i Sadık'tır. İmam Cafer'in ilmi mirası canlandırılmalıdır. Hem Ebu Hanife hem de Cafer-i Sadık yaptıkları ilmi çalışmalarla saltanatçı İslam'a karşı Muhammedi İslam'ı savunmuşlardır. Günümüz egemenlerinin de ideolojik ataları gibi dini halka karşı çok iyi kullandıkları ortadadır. Bu egemenlerin İslam'ın sömürülmesi üzerine kurdukları iktidarlarını kaybetmeleri de yine İslami bir hareketle gerçekleşecektir. Yeni İslami hareket dini halkın lehine yorumlayan, akılcı ve bilimi esas alan bir hareket olmalıdır. Ceberrut değil, güler yüzlü, mezhepçi ayrımcılığa dayalı değil, birleştirici ve kucaklayıcı. Serveti ve zenginliği değil, emeği önceleyen, egemenlerin hizmetinde değil, ezilenlerin yanında, baskıcı değil, özgürlükçü. Cehennem korkusu üzerine kurulu değil, cennet müjdesini öne çıkaran, İnanca körü körüne bağlı değil, onu aklın süzgecinden geçiren, ibadetleri ritüelleriyle değil, ahlaki ilkeleriyle tanınan, tanıtılan, dini bir siyasal ideoloji olmaktan kurtarıp vicdanlara emanet eden, adaleti ve barışı her şeyden önemli gören, yeni bir İslam yorumu ya üreteceğiz ya da hem Türkiye toplumu hem de bütün Müslüman toplumlar olarak sefalet içerisinde yaşamaya devam edeceğiz. Anımsayalım. Ne diyor bize Kur'an? Bismillah. Likulli ecelin kitab. Her zamanın bir hükmü vardır. Ra'd suresi otuz sekizinci ayet. Gök gürültüsü bölümü otuz sekizinci söz. O halde bu zamanın hükmünü ortaya koymak ve İslam'ı Muhammedi çizgide yeniden diriltmek zorundayız. Bu görev gerçek müminlerin omuzlarındadır. Bu görev gerçek müminlerce yerine getirilecektir. Esenlik dileklerimle.